Sevgili dostlar, dün bir yayın yaptım. <clears throat> Şinasi Yurtsever'in cenazesine katılamadığım için mesleğime serzenişte bulundum. Sağ olun, var olun, yüz binler başsağlığı diledi. Fakat birçok yorumda da işte sizin dünyanız böyle, işte yapımcılar öyle, işte siz paranın kölesisiniz falan. Bakın dostlar, bu olaydan benim yapımcımın, yürütücü yapımcımın haberi dahi yok. Benim yapımcım bu ülkenin en karakterli, en vicdanlı, en büyük yapımcılarından birisi. Yürütücü yapımcım da öyledir. Yürütücü yapımcım da öyledir. Haberleri bile olmadı. Çünkü başıma ne geleceğini biliyorum ben. Burada bir tecrübe konuşuyor. Neler olacağını, neler olamayacağını biliyorum. Ben dün 150 kişi para kazanamayacak dedim. Alamayacak. Hayır, aileleriyle beraber 500'ü buluyoruz. Biz bölüm başı kazanıyoruz. Bu olmayacaktı. Diyorlar ki sen karşılasaydın. Karşılasam bile bunun bizim elimizde olmayan tarafları var. Ben Şinasi'mi yaşatacağım. Ben dünkü üzüntümü telafi edeceğim. Şinasi'me ben kendimi affettireceğim. Ama lütfen paranın kölesi olmuşsunuz demeyin. Yazıklar olsun. Ne zaman gördünüz benden böyle bir şey? Kaç yıldır bu iş içindeyim. Ne zaman paranızın kölesi oldum? Ne zaman ben para için yalakalık yaptım? Hayır, kabul etmiyorum bunu. Ne kanalıma, ne yapımcıma, ne yürütücü yapımcıma, ne buradaki arkadaşlarıma laf etmenizi kabul etmiyorum.